Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda merhabalar diyelim. İlk tanıtacağımız ise ikinci videomuzda Bagfaş arkadaşlar. Bagfaş'ta daha önce bir trend çizgisi var demişiz. Trend çizgisini aşağı doğru kırmış. Yanıltıcı bir şekilde desteği almış arkadaşlar. on dört nokta yirmi dokuzdan kadar daha önce belirlediğimiz desteklerden aşağı doğru on beş yirmi dördü kestikten sonra on dört nokta yirmi dokuz arkadaşlar. Bunu ne zaman tanıtmışız arkadaşlar? En son Bagfaş'ı Bagfaş yirmi dokuz Haziran'da. Yani bizim baktığımız zaman neredeymiş arkadaşlar Bagfaş? Bagfaş şuradaymış arkadaşlar. Şu kırmızı noktada birinci desteğe geçmiş arkadaşlar. on dört nokta yirmi dokuzdan desteğini bulmuş çıkmış. Şimdi buradan yukarı tekrar trend çizgisinin üzerine atmış. Çok güzel. Burada arkadaşlar şurada aldığı tepe noktasına dediğimiz bölgede arkadaşlar hemen şunu bir yatay ışınla halledelim. Hatta şunu biraz büyütelim, ondan sonra çizelim ve kırmızı yapalım arkadaşlar bunu. Burada arkadaşlar zaten bu desteğe geçmiş. Gayet de güzel. Şu anda arkadaşlar nereye doğru ilerliyor? Şuraya doğru ilerliyor. Yani burası kaçmış? Şöyle on dokuz nokta kırk altı arkadaşlar. Bunun destek seviyesi. on dokuz nokta kırk altıdan yukarı giderse sıkıntı yok. Peki burada birkaç tane bir şey çizmişiz. Şunları bir silelim arkadaşlar da daha net görmek için. Ee, on dokuz nokta kırk altıdan yukarı doğru trend çizgisini zaten yukarı kaçmış. Peki Ichimoku'ya baktığımız zaman Ichimoku'nun ağzı daralmak üzere, pembe kırmızı olan bulut. Bu e, bir trend değişiminin habercisi olma ihtimali var arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın üst tarafını yalamış yalamış durmuş arkadaşlar. on beş nokta altmış yedi. Şu andaki fiyatı da on yedi nokta yirmi dokuz. on beş altmış yedinin üzerine gayet de güzel arkadaşlar. Şimdi desteklerimiz zaten belli. on beş yirmi dördü aşağı kırmış. Tekrar yeni bir destek oldu aynı şekilde on dört yirmi dokuzda arkadaşlar. Daha önce kuvvetli destek olma yolunda gittiği yer. Zaten bunu bir Nisan'da denemiş arkadaşlar. Bir de Temmuz'da denemiş. üç ay önce kendine kuvvet yapmış. Buraya baktığımızda hacimde bir artış var arkadaşlar. Artık e, tekrar şu an önündeki, önümüzdeki en büyük direnç arkadaşlar on dokuz nokta kırk altı diyelim. Peki e, Ichimoku olumsuz, Bollinger olumlu dedikten sonra, hacimde olumlu dedikten sonra arkadaşlar R S I'ye bakalım. R S I'de arkadaşlar şu aşağı doğru kırılışı tekrar yukarı doğru devam ettirmiş. Gayet de güzel. Yani en azından şuradan bir destek bulmuş, yukarı doğru çıkıyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani çok da bir ciddi bir sorun değil gibi gözüküyor. Peki onun dışına bakalım arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman burada da yukarı doğru tepe noktası gidiyor. Evet, bu tepe noktası bunun eğer ki yirmi dört Haziran'daki kısmını geçerse arkadaşlar buradan yukarı doğru belki çıkma ihtimali var. Şu anda seksen beş R S I seviyesi, aşağısına baktığımız zaman bir önceki arkadaşlar yirmi dört Haziran'daki seksen yedi nokta sıfır altı. Yani buradan da yukarı doğru biraz daha yukarı çıkarsa kendine tepe tekrar yeni bir yol haritası çizme ihtimali var. Peki onun dışında bakacağımız ne var arkadaşlar? M A C D indikatörü. M A C D indikatörünün arkadaşlar güvendiğimiz indikatörlerden bir tanesi. Buraya baktığımız zaman da mavi yukarı doğru çıkmış. Gayet de pozitif bölgeye doğru gitme ihtimali var. Ee, kırmızıyı da arkasından sürüklüyor eşi gibi yukarı doğru yavaş yavaş peşinden kuyruğundan tuttuğu gibi yukarı çıkarabilir. Peki yukarı doğru bulut oluşturmuş mu? Oluşturmuş. Bir sıkıntımız yok arkadaşlar. E, trend çizgimizin çizdiğinin altına girmiş mi? Girmiş. Orada tekrar çıkmış mı? Çıkmış. Yani en azından yukarı doğru bir isteği var. Yani düşerim de kalkarım da kendi kendime yaparım da diyor açıkçası.
Peki onun dışında baktığımız zaman ne gözüküyor? G C I'ye baktığımız zaman arkadaşlar G C I'de de aşırı derecede alış bölgesine girmiş. Buradan ister istemez bir düzeltme hareketi yapar gibi gözüküyor. Peki son olarak değerlendirmemize baktığımızda G C I'de bir düzeltme beklentisi, M A C D indikatöründe yukarı yükselme beklentisi, stokta e, düzeltme, şey, tepki yükselişi, R S I'de tepki yükselişi. Genel olarak hissede çok büyük bir sıkıntı yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten kendini toparlamış ama dediğimiz gibi on dokuz nokta kırk altı bunun e, direnç noktası olarak gözüküyor. on dokuz nokta kırk altıyı alırsa yeni bir tepeler şöyle baktığımız zaman geçmişine görülme ihtimalimiz var gözüküyor, gözüküyor gibi arkadaşlar. Peki şimdi ne bakacağız? Suwen'e bakalım arkadaşlar. Suwen'de arkadaşlar bu tür hisselerde genelde saatlikte bakmakta fayda var. Zaten yeni halka arz olmuş hisseler. Bunu bakalım neler görüyoruz, neler yapabiliriz. Şimdi Suwen'e büyük ihtimal şurada bakmışız arkadaşlar. Bu hangi tarih? altıncı ayın yirmisinde. Bunu bir defa silelim. Burada işimiz bitti. Bu çizgilerimizi sildikten sonra hemen yukarıya bakalım. Yukarıda zaten bu benim alım seviyemmiş. Zaten bunu ben de sattım gitti karla. Hiç işim olmaz. Peki buraya baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Burada arkadaşlar saatlere göre yükselişlerine devam ediyor. Deve gibi baktığınız zaman deve boynu yukarı çıkmış gibi yavaş yavaş yukarı doğru kırıyor. Ha, ileride ne olur ne olmaz önümüzdeki günlerde bakacağız ama yani şu anda kendi kendine garip garip yükseliyor. Biraz daha geniş açıdan bakmaya çalışalım saatlikte. Yani saatlikte arkadaşlar bir önceki tepeyi de geçmiş. Hani şu anda çok da ciddi bir sıkıntısı yok. Bu hisse yavaş yavaş gider mi? Gider gibi duruyor. Yani neticede benim alacağım bir hisse değil. Şu aşamada benim alacağım bir hisse değil arkadaşlar. Ve şu andaki seviyesi on dokuz nokta altmış dokuz. Ichimoku olumlu. Bollinger on dokuz nokta elli dört. Bollinger'in orta noktasının üstünde, bu da olumlu. Hacme baktığımız zaman hacme biraz günlüğe bakmaya çalışalım. Hacimde günlük bir şey var mı? Hacme çok ciddi bir hacim yok arkadaşlar. Günlük olarak baktığımız zaman. Bu biraz sıkıntılı. Peki arkadaşlar R S I'ye bakalım. R S I'de ne gözüküyor? R S I'de baktığımız zaman arkadaşlar hop hemen hızlıca bakalım. Bir daralma söz konusu demişiz. Zaten daralmayı longer diye yukarı kırmış. Bu üçgenin altından üstünden sallamış yukarıya doğru gitmiş arkadaşlar. Peki yeni bir formasyon görebiliyor muyuz? Ve şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yeni bir formasyon hedefimiz yok gibi gözüküyor. Neticede kendisi otuz ile yetmiş arasında stabil bölgede yavaş yavaş gidiyor. İşte dünya umurunda değil. Peki altına geçelim arkadaşlar. Alt tarafına ne gözüküyor? Makine şey Stok R S I'ye bakalım. Stok R S I arkadaşlar dip çalışmasının üstüne çıkar mı demişiz. Çıkmış zaten. Tekrar aşağı inmiş ama o zaman da saatliğine baktığımızda bizim için iyi bir göstergeyken şu anda açıkçası arkadaşlar çok da bir anlamı kalmadı. Peki burada ne gözüküyor? Hafta bir burnu kıvırmış son zamanlarda baktığımızda saatliğinde burnuna kıvırması yavaş yavaş aşağı düşerken gücünün, düşme gücünün kaybettiğini, ya belki güç toplayıp da trambolindeki çocuklar gibi zıplama, zıplarsa belki bizim işimize yarar diye düşünüyorum.
Peki onun dışında baktığımız zaman M A C D indikatörü arkadaşlar ellerinizi öper, gayet de güzel duruyor. Burada hiçbir sıkıntı yok. Pozitif bölgede kırmızıyla mavisiyle yan yana gidiyor ama tek sıkıntı arkadaşlar bayram harçlığını alıp kaçmış çocuk gibi baktığımız zaman kırmızı yukarı doğru kesmiş, mavi de aşağı doğru inmiş. Yani ne pozitif bölgede bir düzeltme çalışması yapacağının işaretini veriyormuş gibi duruyor. Hani yarın öbür gün e, aşağı kırmızı e, mavi kırmızıyı aşağı çeker mi çekmez mi? Önümüzdeki günlerde bakalım arkadaşlar ne olduğunu o zaman daha net bir şekilde söyleyebiliriz. Peki baktığımız zaman arkadaşlar stok şey C C'ye baktığımız zaman C C'de aşırı satım bölgesinden bir anda yavaş yavaş orta bölgeye girmiş. Bu da açıkçası çok kötü bir hareket değil. Gayet de güzel bir hareket. Buradan hani iş yapar mı yapmaz mı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Hani bana göre de e, burada baktığımız zaman şu nötr bölgeye girmesi en azından e, alım seviyesi olma ihtimali var diyebilirim. Neyse yüksekte almaktansa nötr bölgede belki düşme ihtimali de var ama yani ortalamada kalması bizim için belki bir şeyler ifade eder. Peki genel görüntü olarak ne diyoruz arkadaşlar? Genel görüntü olarak zaten hisse yükseliş trendine gitmiş, girmiş zaten. M A C D'de de gözüküyor. Gerek Ichimoku'da da gözüküyor. Yani buradan açıkçası devam edebilir gibi diyor. Çünkü bir önceki seviyesinin tepe noktasında geçmiş. Yani şuradaki tepe noktasına baktığımız zaman on dokuz nokta altmış dokuzun altında olan şu tepe noktasında arkadaşlar kaçmış? on dokuz elli sekiz. on dokuz elli sekizin olduğu bölgenin altına düşmediği sürece hisse yavaş yavaş kendi başına gider diye düşünüyoruz arkadaşlar. Gelelim diğer hissemize Ostim arkadaşlar. Ostim'de ne var ne yok hemen bakalım. Ostim'de en son bir şeyler çizmişiz. Bakalım ne görmüşüz. Fincan kulp muhabbeti yapmaya çalışmışız. Olmuş mu? Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama sanki fincanın kulbunu aşağılarda bir yapıyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Biraz daha yakından bakmaya çalışalım. Şimdi burada biz fincanı neye göre çizmişiz arkadaşlar? Fincanı şuna göre çizmişiz. Belki hani e, kısa vadeli bir görüntü olma ihtimali var. Bu kulbu yapar mı yapmaz mı? Yani neticede şurada bir direncimiz var. Bu dirence gelmeden aşağı doğru hafiften meyillenmiş gibidir ama neticede burada bir desteğimiz var. bir nokta yetmiş bir yetmiş iki civarında bir desteğimiz var. Bu desteği arkadaşlar bir daralmayla gitme ihtimali var mı? Hemen bir kontrol edelim. Trend çizgilerimize bakalım nedir ne değildir onu bir görelim. Baktığımız zaman şuraya böyle bir görüntü var gözüküyor. Aşağıdan yukarıdan böyle çizdiğimiz zaman bir daralma söz konusu var arkadaşlar. Bu daralmanın da arkadaşlar ne zamana kadar? sekizinci ayın ortasına doğru bir hareketlenme yapma ihtimali var. Peki indikatörler bazında baktığımız zaman ne gözüküyor? Ichimoku bulutumuz gayet güzel. Ellerimiz üzerinde var. Bir sıkıntısı yok. Bollinger bandı bir nokta seksen üç onun üstünde kapatmış. O da çok güzel. Hacim olarak baktığımız zaman arkadaşlar çok ciddi bir hacim görüntüsü yok. Yani bu tür yükselişlerde hacim en büyük e, bizim için büyük göstergelerden bir tanesi. Yani neticede e, para olmayınca hiçbir şey olmuyor. Yani onun için de hacim gerekiyor arkadaşlar. Peki bakalım e, altından ne gözüküyor? R S I'ye bakalım arkadaşlar. R S I'de de bir formasyon var mıymış? Kısmen bir e, şöyle bir trend çizgisi çizmişiz. İrili ufaklı. Trend çizgisini arkadaşlar şurada bir daralma, aynısı fiyatta da var. Bir daralma söz konusu. Aslında ikinci bir daralma da yapılabilir ama bir görelim bakalım. Burada yine onuncu aya kadar bir daralma söz konusu.
onuncu aydan yukarı doğru çıkar mı çıkmaz mı? Bunu artık önümüzdeki günlerde bakılır arkadaşlar. Hani çıkmaz, çıkarsa çok çok iyi olur diyoruz. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir indikatörümüze, Stok R S I'ye. Şimdi Stok R S I'de de gayet güzel bir görüntü var. Onu ben size söyleyeyim. Yani neticede şu bölgedeki dip bu bir önceki dibinden yukarı gayet de güzel arkadaşlar. Bu biraz olumluluk anlamını taşıyor. Tepede arkadaşlar daha sonlanmamış ama şöyle baktığımız zaman yetmiş iki nokta altmış üç. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar yetmiş dört. Yani yarın da büyük ihtimalle bunun üzerine aşarsa arkadaşlar güzel. Aşmazsa zaten daralan bir üçgen pozisyon olacak. Daha da ileriki dönemde patlamaya meyilli hale gelme ihtimali var arkadaşlar. Bu da hani bizim için belki bir şey falan. Yani iki yönlü ifadesi var. Eğer ki altına kapatırsa daralma, üstüne kapatırsa bir yön yukarı doğru yön için kuvvet topluyor anlamına gelme ihtimali var arkadaşlar. Peki ondan sonra M A C indikatörümüze baktığımız zaman M A C indikatörü negatif bölgeye giymiş arkadaşlar. Oradan yukarı doğru çıkar mı çıkmaz mı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama M A C indikatörü negatif bölgeden yavaşça yukarı doğru çıkmış. Kırmızıyı da yukarı doğru kesmiş. Daha yukarı ne kadar gidebilir? Neticede hani baktığınız zaman şuradan arkadaşlar yavaş yavaş şöyle mouse takip ederseniz aşağı doğru bir gidişat söz konusu. Bir de şöyle bakalım arkadaşlar. Şu Ağrı Dağı gibi düşünün. Böyle geldi Ağrı Dağı'na. Ağrı Dağı'nın diğer eteği oluşur mu oluşmaz mı? Bunu da önümüzdeki günlerde görürüz arkadaşlar. En son zaten gerekli görüşümü az çok anlatmaya çalışacağım. Ne hakkında düşündüğümü. Burada arkadaşlar bir bant içerisinde aşağı doğru düşüyormuş gibi zaten daha önce bunu belirlemişiz. Yani bant içerisinde aşağı iner mi inmez mi? Hani gidişat gerek M A C indikatörüne baktığımızda gerek de buna baktığımızda gidişat sanki biraz yavaş yavaş e, aşağı doğru gidiyormuş gibi görüntü var arkadaşlar. Şimdi genel görüntüye baktığımız zaman arkadaşlar burada e, bir güç zayıflaması var. Zaten görüyorsunuz şu testere dişlerini görüyorsunuz. Yani o da e, şu bölgeyle hemen hemen aynı gibi. Yani biraz aşağıda olsa ortalaması. Neticede burada hala bir yetmiş iki desteğimiz, arkada bir nokta kırk dört. Direncimiz zaten arkadaşlar şöyle çizelim hemen direncimiz de. Yani aslında yeni bir direnç oluşturmuş kendine. Şurada şunu da yaptığımız zaman arkadaşlar iki nokta sıfır ikide yeni bir direncimiz arkadaşlar. Buradan da artık ee, bu seviyelere dikkat etmemiz gerektiğini söylüyorum. Ya bana göre biraz dinlenmesi gerekiyor bu hissenin. Onun güç toparladıktan sonra belki yukarı belki aşağı gitme ihtimali var. Gelelim diğer hissemiz arkadaşlar Fonet. Şimdi Fonet'i daha önce biz değerlendirmişiz arkadaşlar. Fonet'te durum nedir? Fonet'te hemen arkadaşlar yirmi sekiz Haziran'da bir değerlendirmemiz söz konusu. yirmi sekiz Haziran neresidir? Hemen bakalım arkadaşlar. Şurasıdır. yirmi sekiz Haziran tam şu aradaki kırmızı. Kırmızı olan bölge arkadaşlar. Şu kırmızıda. Peki buradan neler görmüşüz arkadaşlar? Direkt ve dirençleri görmüşüz. Destek ve dirençleri. Baktığımız zaman on bir ona yakın bir seviyeden dönmüş arkadaşlar. Bu açıkçası iyi. Yani on bir yirmi üçten dönmüş. Peki e, yukarıdaki dirençleri kırmış mı? Yukarıdaki dirençleri de kırmış arkadaşlar. Bu da gayet de güzel. Peki yeni dirençler oluşturmuş mu kendisine? Oluşturmuş. Bu da gayet güzel. Birinci direncimiz arkadaşlar on beş yetmiş dört. İkinci direncimiz neresiymiş arkadaşlar? Şurasıymış. on yedi nokta sıfır beş arkadaşlar. Bunlar da bizim dirençlerimiz.
Peki buradan yukarı doğru çıkar mı? Daha fazla çıkar mı? Evet. Yani buradan da baktığımız zaman neticede şu tepeyi aşmış arkadaşlar. Sanki yolu uzunmuş gibi geliyor ve hacimli, bayağı bir hacimli açmış. Baktığımız zaman şu bölgedeki hacim arkadaşlar oldukça bir iyi hacim olarak gözüküyor. Bir daralma söz konusu. Yani bir önceki tepeye geçemek için bir daralma söz konusu. Peki yeşil bulut olması bizim için avantaj. Şu bölgede Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Bollinger Bandı on üç nokta yetmiş yedi orta noktası, on üç nokta elli bir arkadaşlar aşağı doğru aşağıda, yani kötü bir durumda. Hacim genel olarak son bir aylık hacme baktığımız zaman veya bir buçuk aylık hacme, hacme baktığımız zaman geçmiş bir senelik hacminden e, ortalamasından fazla bir görüntüsü var arkadaşlar. Yani Ichimoku olumlu, Bollinger Bandı olumsuz. Aşağı baktığımız zaman da hacimde aşağı doğru hacimde de bir sıkıntımız var arkadaşlar. Gelin diğer indikatörlerimize nedir ne değildir diye bakalım. İndikatörlerimizden arkadaşlar bir tanesi R S I. R S I'dir arkadaşlar. Yukarı doğru bir trend oluşumu var demişiz. Onu aşağı doğru kırmış. Peki fiyatta olumlu mu? Hemen fiyatta bakalım. Fiyattan ne gözüküyor? Tekrar bakalım. Fiyattan arkadaşlar yukarı doğru hafiften bir kaldırmış. Açıkçası fiyatta çok da olumlu. Yani fiyata göre çok da net bir tepki vermemiş. Sanki biz tezatlık varmış gibi gözüküyor. Fiyat e, yani aşağı doğru kırmış gibi bir görüntüsü yok ama yavaş yavaş yukarı doğru kalkıyor. Hatta bununla ilgili yeni bir tane daha çizelim. Şöyle baktığımız zaman hemen şöyle bir tane çizelim arkadaşlar. Bu da baktığımız zaman evet bu seviye gayet de güzel duruyor. Bunun altına düşmediği sürece arkadaşlar çok korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Forint'in arkadaşlar tekrar Stoch R S I'ne bakalım. Stoch R S I'de arkadaşlar daha önce kırılmayacak, aşağı düşmemesi için biraz beklemesi gereken dediğimiz yer var. Onun altına doğru kırmış arkadaşlar. Burada iş yapar mı? Yani yukarı çıkarken pek gücünü koruyamamış. Yukarıdan aşağı doğru hafiften kendini sarkıtmış. Neticede bir güç toparlama çalışması yapması gerekiyor. Tekrar hemen fiyata bakalım arkadaşlar. Yani baktığım zaman güç toparlaması için seviyesi aşağıda on bir nokta on arkadaşlar. Bir önceki güç toparladığı yer. Oraya kadar gelir mi gelmez mi? Önümüzdeki günlerde bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Peki geldiğimiz zaman buraya ne gözüküyor? M A C indikatörü. M A C indikatörünün arkadaşlar ne, her ne kadar pozitif bölgede de olsa mavi aşağı doğru kırmış. Maviden e, kırmızının altına düşmemesi yine avantaj. Ama yönelim aşağı doğru gidiyor. Pozitif bölgede belki bir ihtimal düzeltmeden sonra yukarı doğru gider. Bu da zaten az önce baktığımız gibi on bir nokta on seviyesine tekabül etmekte gibi duruyor. Yani on bir nokta onu hemen bir daha bakalım. on bir nokta on muydu? Evet, on bir nokta ona yakın, on bir nokta yirmide arkadaşlar yukarı doğru belki tekrar toparlama ihtimali var diyebiliriz. Peki onun dışında bıraktığımız zaman G C I'de, G C I'de daha önce beraber birkaç tane trend çizgisi, diplerden oluşan trend çizgisi çizmişiz. Bu trend çizgisini arkadaşlar çok da fazla kale almamış gözüküyor. Şimdi omuz baş omuz formasyonu yapar mı? Şu omuz, şu baş, bu da omuz dediğimiz zaman aşağı doğru kırar mı kırmaz mı? Yani bu da bir risk arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde buna bakarız. Buna göre değerlendirme yapılma, yapma ihtimalimiz var.
Hani bana göre de e, biraz risk fazla gibi geliyor. Hani ne kadar pozitif bölgede olsa e, M A C D indikatörü burası biraz sıkıntı gibi geliyor. Peki genel olarak değerlendirdiğimiz zaman Fonet'te ne diyoruz arkadaşlar? Fonet'te e, açıkçası bu seviyelerden eğer tekrar üzerine kalma, biraz yataya bağlama ihtimali varsa on üç nokta yirmi sekiz civarında ve Bollinger'le e, Ichimoku bulutu gayet güzel durursa, hacimle güzel çıkarsa arkadaşlar yavaş yavaş yükseliş trendine girme ihtimali var ki kendisi zaten yükseliş trendine tam olarak girmiş diyemeyiz ama yavaş yavaş kendini bir toparlama çalışması yapıyormuş gibi geliyor. Gelelim arkadaşlar son tanıtacağımız hisse Elit. Elit de zaten iki bin yirmi bir yılı içerisinde halka arz olmuş bir hisse gibi duruyor. Baktığımız zaman Ichimoku bulutu olumsuz. Yani burada bir sıkıntı var. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman on sekiz nokta on yedi orta noktası on sekiz nokta yetmiş bir bunun üstüne çıkmış arkadaşlar. Bu da gayet de güzel bir görüntü. Peki hacim olarak baktığımız zaman hacimde bir artış var mı? Evet, hacimde son üç günde bir artış var gözüküyor. Geçmiş günlere nazaran ama Mayıs'taki hacmi hala yakalayabilmiş gözükmüyor. Peki direnç ve desteklerini hemen çizmeye çalışalım arkadaşlar. Direnç ve desteklerine durum ne değil? Nedir ne değildir? Dirence baktığımız zaman arkadaşlar on altı nokta elli beş ilk pardon desteğimize baktığımız zaman on altı elli beş, ikinci desteğimize baktığımız zaman arkadaşlar on beş nokta elli dört. Direnç olarak zaten arkadaşlar yakın bir direnç varmış. Şunu kırmış. Yani baktığımız zaman kırmış ama üzerine kapatamamış. Hala bu direnci koruyalım arkadaşlar. on dokuz nokta elli iki. Bir sonraki arkadaşlar hemen şuradan bir tane daha çizeyim. yirmi bir nokta doksan sekiz. Onun üstüne tepe noktasına çizdiğimiz zaman buradan da arkadaşlar yirmi üç nokta on üç olarak gözüküyor. Bu arada bir sıkışmışlık söz konusu. Dediğimiz gibi burada sadece olumsuz olan Ichimoku bulutu gözüküyor. Bir de şu tepeleri bir aşarsa, yani en azından şu on dokuz nokta elli iki tepesini bir aşarsa bizim için güzel bir haber olma ihtimali var arkadaşlar. Peki gelelim R S I'ye. R S I'ye baktığımız zaman arkadaşlar R S I'de da e, dip çalışması yapıyormuş gibi gözüküyor. Buraya baktığım zaman şu bölge, yani on Haziran on beş Haziran arası bölgede bir dip çalışması yapmış. Sonra tekrar aşağı gelmeye çalışmış. Bir dip çalışması daha yapmaya çalışmış. Yukarıdan aşağı doğru kırmış mı? Yani önümüzdeki günlerde görülür mü görülmez mi? Bir bakmak lazım. Bir kontrol etmek lazım arkadaşlar. Peki R S I'den sonra baktığımız zaman diğer indikatörlere baktığımız zaman ne gözüküyor? R S I'de arkadaşlar stok R S I'ye baktığımız zaman bir önceki tepe olan, yani buraya baktığımız zaman yirmi dört Haziran'daki tepe arkadaşlar doksan üç virgül elli yedi. Onun altına baktığımız zaman doksan iki kırk altı da şu anda gözüküyor. doksan üçün üzerine çıkarsa bizim için olumlu. Yani bir olumlu taraf daha nedir arkadaşlar? Bir önceki altıncı ayın ondaki dibin biraz üstünde kapatmış arkadaşlar. Bu biraz olumlu gibi gözüküyor. Peki onun dışına baktığımız zaman M A C D indikatörüne, M A C D indikatörü negatif bölgede duruyor. Negatif bölgeden yukarı doğru çıkar mı? Yani kendini bayağı bir yukarı doğru çıkartmaya çalışmış. Kırmızıya da baktığımız zaman kırmızıda arkadaşlar e, yukarıdan değil de kırmızıyı kesip yukarı çıkmış. E, pozitif bölgeye doğru çıkmaya çalışıyor. İnşallah önümüzdeki günlerde bir şeyler olur diye düşünüyorum. Buradan hani baktığım zaman yılan gibi bir sürünme var burada arkadaşlar. Bir nevi ikili dip yap-, yapmış gibi duruyor. Neticede bana göre olumlu gibi duruyor. Çok da olumsuz durmuyor.
Peki M A C D indikatörüne baktıktan sonra arkadaşlar G C'ye bakalım. G C'de de yukarı doğru bir çıkış var gözüküyor. G C'de aşırı derecede alım bölgesine girmiş. Oradan aşağı doğru kırmış. Neticede şu orta bölgede vallahi varsın sürünsün. Çok ciddi bir sıkıntı yok. Yani neticede ya dip ya yukarı, yani aşırı uçlar her zaman sıkıntılı arkadaşlar. Törpülenirsiniz. Orta bölgede arada kaynar gidersiniz. Bunun dışında arkadaşlar Elite'e baktığımız zaman tam olarak ne söyleyebiliriz? Elite arkadaşlar gayet de uysal giden bir hisse. Agresif olma ihtimali var mı? Hacimle beraber ciddi bir agresif olma ihtimali var. Ama dediğim gibi Ichimoku burada olumsuz. Ichimoku'na şu şekilde bir daralıp kıvrılması yani şöyle bir boğum oluşturursa şuradaki yeşille kırmızı arasındaki, belki ilerideki günlerde bir şeyler görebiliriz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim.